Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Abdulkadir Ayar. Giresun'da insanlara gençlik nereye gidiyor diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Her nereye gidiyorsa sebebi ve sorumlusu biziz.
Cehennemin dibine gidiyor oğlum, daha gerisi yok.
Bu geleceğimizi bizim mahvettiler yani şu an. Türkiye'de bir şey olmak şu an imkansız abi.
Gençlik nereye gidiyor abi?
Gençlik hiçbir yere gitmiyor. Gençlik olduğu yerde. Çünkü gençlerin yapabilecek bir iş imkanı olsun hiçbir şey yok yani. O yüzden olduğu yerde hiçbir yere gidemiyor.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı abi?
Teşekkür ederim, yok.
Gençlik kötüye gidiyor bence. Kötüye gidiyor.
Manada kötüye gidiyor.
Kötüye gidiyor, madde kullanımı arttı. Ya onun dışında çocuklar daha fazla sigaraya, mesela 13-14 yaşındaki çocuklar daha fazla madde kullanmaya başladı. Yani kötü madde kullanım yaşı düştü. Yani moderniteyi savunacağız diye yani yobazlaşıyorlar gibime geliyor o yüzden.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Hani ülkede durumlar kötüleşmeye başladı. Her şey çok pahalandı. Gençlik istediğini yapamıyor. Mesela teknolojiden maruz kalıyorlar. Mesela bir genç istediği bir aleti ya da teknolojik cihazı alamamaya başladı artık. Yani bu kadar yani. Başka söyleyecek bir şey yok. Her şey çok pahalandı.
Abi gençlik nereye gidiyor?
Gençlik nereye? Gittiği yere kadar gidecek, bilmiyorum ki. Hangi kanal bu?
Bakış Günlüğü abi.
Bakış Günlüğü. Gençlik inşallah iyi yere gidecek diye düşünüyorum ben.
Şu anda gidişat nasıl sence?
Şu anki gidişat çok güzel.
Ne manada güzel?
Yani ülkenin gidişatı çok güzel.
Ben gençlik açısından sormuştum.
Gençliğin gidişatını soracak olursanız çok da önemsemiyorum. Gençlik eğer doğru yolu bulabilirse ne mutlu onlara.
Önemsememe sebebin gelecek bizim değil mi? Yani şu anda yaşlanan biziz. Yani genç genç olan, büyüyen, daha fazla yaşaması olası olan.
Gençlik kendilerini, idealini, kendi idealini, kendi geleceğini kendi hazırlamalı diye düşünüyorum. Bizi ben olarak düşünmemeli. Beni örnek almalılar yani. Benim gidişatımı örnek alsınlar, doğru yolu bulsunlar diye düşünüyorum.
Gençlerimize güveniyorum, inancım sonsuz tam ama bilmiyorum, gidişat iyiye gitmiyor.
Çözüm öneriniz nedir?
Saygı, sevgi, sadakat olduktan sonra hepsi çözülür.
Gençlik nereye gidiyor abi?
Gençliğin nereye gittiği belli değil. Ben de biliyorum. Adres bulamıyorlar. <laughs> Adres bulamıyorlar.
Bir konumsuzluk var yani.
Bir konu belirsizlik var yani. Hükümetle alakalı değil. Dünyanın her yeri karışmış. Dünya karışırken Türkiye'nin karışmaması yanlış olur. Biz de karışalım gitti. Karıştık zaten.
Araya kaynayalım diyorsun.
Araya kaynayalım yani. Kimseye kabahat bulmaya gerek yok. <laughs> Olay belli. Her yerde belli. Yani ortam bozuk dünyada. Yani güçlü ülke, güçsüz ülke, güç denemesi, kuvvet denemesi. Kimin nereye gittiği belli değil. Gerçekten böyle yani. Hep ekonomik. Bütün sıkıntı ekonomik. Dünyada böyle.
Çözüm önerin var mı abi?
Bir çözüm önerim olsa ne olacak ya, yardımcı olamam ki. Adım odur, <laughs> elimden gelen budur diye.
Yok, bir fikrini söylesen olur yani.
Vatandaş olarak fikrimi söylesem ne olur önerim? Yani bir kere dünyada ülkeler birbirleriyle uğraşmayacak. Ülkeler birbirleriyle.
Mesela İsrail'i şımarttılar. İsrail Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vilayeti kadar yok ya. Sen kimsin ya? Tükürmekle boğarsın. Şerefsizlerin yaptığına bak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya onun için belirsizlik var yani.
Bak soruyu gençlik nereye gidiyor?
Fırsat bulamıyorum. Fırsat bulsam.
Bak gençlik nereye gidiyor diyorsa.
Ya
Nereye gidiyor? İstanbul'a gidiyor.
nereye gittiğini bilmiyor. Adres bulamıyor.
He, bulamıyorlar. Ama gitmesi iyi bir şey. Ben ondan yanayım. Gitsinler. Ne var burada? Kurtarsınlar kendilerini.
Yok yok genç.
Sizce nereye gidiyor abla gençlik?
Gençlik uçuruma doğru gidiyor.
Yok ya uçuruma gitme.
Millet evlenemiyor bile.
Yok ben onu söyledim.
Hani evlenen var mı şu anda? Hep bekar geziyorlar.
Dünyanın her yerinde ekonomik bunalım var.
Var var, her yerde var.
Ben onu söyledim arkadaşa.
Evet doğru, he, doğru diyorsun.
Dünyanın her yerinde gene en iyi biz varız yani.
He, varız varız. İnşallah güzel olur inşallah.
Gene en iyi biziz yani.
He. Her şey güzel olur inşallah.
Yani.
Allah büyüktür. Ne güzel herkes bakıyor o yanıyor.
Toparlamaya çalışıyoruz.
He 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 olsun.
Yani ülkeyi toplamaya çalışıyoruz ama toplayacağız yani.
Hadi. Hayırlısı olsun her şey.
Yani.
Hadi.
Gençlik çok kötü yere gidiyor dostum. Bir kere ben sana söyleyeyim. Otomatikman gençlik şu anda çok kötü bir yerde. İyi bir yerde mi? Değil, değil mi?
Bence değil.
Değil. Bence de değil. Çok kötü bir yerdeyiz yani. Doğru mu?
Doğru abi.
Doğru. Ben sana söyleyeyim mi neyin noksan olduğunu güzel insan. Bir kere eğitim sıfır, saygı sıfır, sevgi sıfır. Affedersin ne küçük büyüğü tanıyor, ne büyük küçüğü tanıyor. Doğru mu dostum?
Doğru abi.
Saygının olmadığı yerde sevgi olur mu?
Olmaz abi.
Olmaz değil mi? İlk önce sevgi olacak, saygı olacak. Birbirimize bir saygılı, sevgili olacağız ki bu insanlara örnek olacağız. Nasıl örnek olacağız? Nasıl bir toplum? Nasıl bir toplumuz? Çok bozuldu dostum. Bak sen delikanlı bir insansın. Ne kadar güzel değil mi? Röportaj yapıyorsun, araştırıyorsun. Bize bunlar yakışıyor mu? Ya yakışmıyor. Niye yakışmıyor biliyor musun? Elhamdülillah Müslüman bir devlette yaşıyoruz. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Elhamdülillah biz ne diyoruz sorarken Müslümanız diyoruz değil mi? Yok kardeşim ya. Hani Müslümanlık nerede? Söyle bana. Sorayım sana nerede ya? Müslümanlık kalmamış. Güzellik hiç yok zaten. Ya hep gösteriş. Üç kağıt. Yalan, dolan. Sen beni kandırıyorsun, ben seni kandırıyorum. Affedersin bir mal satıyorsun ya. Malda bile insan yalan konuşur mu ya? Sorayım sana ya. Ben sana bir soru sorayım o zaman. Gençlik dedin de çok aklıma geldi. Gençlik değil mi? Böyle gençlik olur mu be dostum? Biz de genç olduk, biz de yaşadık, geldik. Hani biz de senin gibi böyle bir gençlik yani. Doğru mu? Belirli bir yaşa geldik, 60 yaşımıza geldik. Ama biz gençliğin ne olduğunu iyi biliyoruz. Biz atamızdan, dedemizden, babamızdan sevgiyi, saygı, örfü gördük. Adeti gördük. Bozgunluğu görmedik. Kimin eli kimin cebinde ya? Böyle bir şey var mı dostum? Şimdi eklemek istediğim yer biliyorsun.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Sizin gibi gençlere çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim. Hepinize teşekkür ederim. Allah yolunuzu açık etsin. Bana da bu şeyi ayırdığın için sana çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi, sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Merhabalar.
Merhabalar.
Gençlik nereye gidiyor?
Hiç bir yere gitmiyor şu anda. Gerçekten şu anda gençler, hele ki şu anki şu teknoloji çağında çok çok kötü duruma daha gidiyor. Vallahi bilmiyorum artık. Siyasi anlamda baktığımız zaman gençlerimiz gümbür gümbür geliyor alttan. Eskilere göre biraz daha yobazlaştığımızı düşünüyorum gençler olarak.
Ahlaki açıdan ne durumdalar sence?
Ahlaki açıdan da az önce dediğim gibi bizim Y kuşağına göre, eskiye göre onlar biraz daha şeyler, böyle saygısız demeyeyim de hani oturmasını kalkmasını eskilere göre tam yerine getiremiyorlar. Kendi görüşüm.
Sen de bir gençsin. Sence sen nereye doğru gidiyorsun?
<laughs> Güzel soru. Ya tabii ki ben de bir gencim ama bu şimdi az önceki dediğim benim kişiden kişiye de değişiyor.
Karakter meselesi,
Gençlik nereye gidiyor daha doğrusu?
Gençlik vallahi bu şartlarda hiç iyi gitmiyor yani. Hem ekonomi kötü hem şartlar falan filan kötü. Böyle bilmiyorum. Gençlik böyle hep aynı monoton yaşayıp devam ediyor yani. Bir gelişme yok ülke anlamında. Ya biraz da böyle dışarıya özenme hissi var yani. Batıya falan özenme. Öyle yani başka.
Arkadaşa da sordum. Sen nereye doğru gidiyorsun acaba? Söyleyebilir misin bize?
Yani şu anda böyle bir şey ilerleyemiyoruz.
Sen de bir genç olarak.
Yani hep aynı yerde sayıyoruz. Bir ekonomi çok iyi değil yani açıkçası.
işsizlik.
İşsizlik çok had safhada. Giresun'da daha çok zor zaten bu. Giresun'da iş imkanı hiç yok. Öyle işte. Ne söyleyeyim.
Ama gerçi gençlerin şu anda Türkiye genelinde genel olarak bir işsizlik problemi var. Hani şimdi bunu siyasete bağlamış gibi olacağız ama hani gençler gerçekten bu konuda bayağı harcandıklarını düşünüyorum ben. Hani gençleri görmüyorlar. Çünkü o kadar gençlerin önü açık değil bir kere çalışma anlamında, iş anlamında gerçekten gençlerimizin önü açık değil. Çünkü okullarda atıyorum polisler, onca emeklilik yaşı dolmuş büyüklerimiz var bizim. Bunlar hala devam ediyorlar işlerine, gençlerin önünü açmıyorlar. Buradan alınmasınlar, gücenmesinler ama şunu da eklemek istiyorum. Bunun neden yaptıklarını da kendi görüşüm olarak söylüyorum. Şimdi bir emekli maaşı atıyorum 7,5-10 bin lirayken görev başındayken alıyorlar 15-20 bin liraya. O koltuklarını bırakmıyorlar, terk etmiyorlar. Bu sayede bizim de gençlerin önü açılmıyor. Hani bu gençler iş bulmakta zorluk çekiyor. Okuyan da öyle, okumayan da öyle. Üniversite bitiren de öyle, bitirmeyen de öyle. Yani ben bunun da hani bir an önce düzelmesini istiyorum. İnşallah bu seçimden sonra bir şeyler olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Ne konuşacağız?
Gençlik nereye gidiyor?
GENÇLİK nereye gidiyor bilemem ki gençlik. Biz onu bitirdik yavrum. <laughs> Ha, bitirdik bitirdik.
Genç değil misiniz siz?
Hadi eyvallah.
Gençlik nereye gidiyor abla?
Gençlik bizim yetiştirdiğimiz yöne gidiyor. Ne tarafa yetiştirirsek o tarafa gidiyor.
Şu anda gidişat iyi mi sizce?
Ne kadar yetiştirdiğimize bağlı. Ben iyi yetiştirdiysem iyi gidecek. Çünkü benim yetiştirdiğim çocuk o toplumu oluşturuyor. Ben yetiştiremediysem gençliğin değil, bu benim kabahatim. Onun için gençliğe suç bulmuyorum. Her nereye gidiyorsa sebebi ve sorumlusu biziz.
Gençlik mi abi? Bence kötü yerlere gidiyor abi ya.
Nasıl bir kötü yerlere mesela?
Abi herkes madde bağımlısı, uyuşturucu kullanıyor <laughs> yarısı. Yani bence sigara mesela 18 değil de 15 yaş altın, pardon 20 yaş üstüne satılmalı abi.
Öyle mi diyorsun? Niye iki yaşta ne fark eder?
Abi her 2 yılda herkesin aklı değişebilir bence.
Doğru diyorsun. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Abi gençlik bence eğitim hayatıyla gidiyor. Yani eğitim hayatının düzelmesi gerek ve zararlı alışkanlıkların yani Türkiye'den kaldırılması gerek. Yani bu zararlı alışkanlıklarla beraber Türkiye çok kötü yere gidecek. Ekonomi de çok kötü. Eğitim hayatı düzelirse ama gençler de düzeleceğini zannediyorum.
Bir çözüm önerin var mı?
Çözüm önerim şu, nasıl diyeyim? Yani ileride başta kim varsa o abi. Bu geleceğimizi bizim mahvettiler yani şu an. Türkiye'de bir şey olmak şu an imkansız abi. Nasıl diyeyim yani mesela asgari ücret bile yani uçtu yani. Bir adam geçinemiyor abi yani. Ekonomi de çok kötü, eğitim hayatı da çok kötü abi. Bunların acil düzelmesi gerek yani. Bunu aslında biz değil de bunu baştakilerin çözüm bulması gerek abi.
Doğru, haklısın.
Merhabalar abi.
Merhabalar.
Gençlik nereye gidiyor abi?
Gençlik nereye gidiyor? Meçhule. Gençlik nereye gidecek? Çalışmayan gençlik, okumayan gençlik nereye gider?
Nereye gider abi?
Çalışacak. Çalışmayan gençlik nereye gidecek? Bir gelecek yok.
Yani gidişat iyi mi kötü mü sence?
Vallahi eğitim yoksa gelecek de yok. Çalışmak, üretmek yoksa karın doymaz. Üreteceksin, çalışacaksın. Vallahi gençlik çalışmıyor.
En büyük sıkıntısı senin için gençlik çalışmaması mı yani şu anda?
Genel olarak üretmemek, üretmemesi, çalışmaması. Yani kolay para kazanma hevesi maalesef gençliği mahvediyor. Sabaha kadar internetin başında oturursan sabah kalkıp işe gidemezsin. Gitsen de verimli olamazsın yani.
İnternetin başında niye oturduğun da önemli. Şimdi orası çok açık bir alan.
Ya oyun, gezinti, merak, her şeyin bir sınırı olmalı yani. Öyle sabaha kadar dediğim gibi internetin başına oturursan adam lavaboya gitmiyor yani internette oturmaktan. İnternetin başında oturmaktan gidiyor mu?
Gitmeyen insanlar var, doğru.
Yani abartmamak lazım, çalışmak lazım, üretmek lazım, öğrenmek, bilinçlenmek lazım yani. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitim olmazsa üretim olmaz. Kazanç olmaz. Adam çalışmazsa nereden evleneceksin? Nasıl hayatını idame ettireceksin yani? Sıkıntılar.
Teşekkür ederiz abi.
Abi nereye gidiyor biz bilmiyoruz ya. Bu mesela çok görmüyorum abi. Top gibi giyiniyor.
Oğlum ne alakam var ya?
Gençlik mesela.
Ne bileyim yani hiç kimse çalışası yok. Herkes bir gezme, şey çalışma derdi yok.
Siz de bir genç olarak siz nereye gidiyorsunuz?
Biz bilmiyoruz abi. Depo <laughs> çarşıya doğru gidiyoruz, merkeze yukarıya doğru.
Ben çalışıyorum zaten. Okuma şeyim yok.
Nerede çalışıyorsun?
Kendi yerimiz var, orada çalışıyorum.
Ne üzerine?
Mobilya.
Ben de askerde kalmayı düşünüyorum abi. Uzman çavuş. Allah'ın izniyle.
Güzel.
Bakalım diğer vatanımızı korumayı düşünüyoruz.
Umutsuz gibi gördüm sizi biraz ama.
Abi ekonomiyi görüyorsun, ne yapalım? Kötü.
Kötü evet ama umudumuzu yitirmememiz lazım sanki.
Yapacak bir şey yok. Seçimleri bekliyoruz. Bakalım.
Kaldı 36 gün.
Pek bir şey fark etmeyecek ama.
Yani çalınmazsa atacağız. Muharrem'e falan. Oy bölelim, ne olacak?
Gençlik şu an hiçbir yere gidemiyor ne yazık ki. Önümüz kapalı yani.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Umarım değişir bu.
Gençlik mi? Aklını kullanacak, güzel yere gidecek. Kılıçdaroğlu'nun peşine giderse güzel yere gider gençlik. Yayınlayacaksın değil mi?
Tabii ki yayınlayacağım. Tabii.
He, gençlik Kılıçdaroğlu'nun arkasından giderse çok güzel yere gidecek.
Gel abla konuşalım biraz daha.
Geleyim abla, konuşayım işte.
Şu anda nereye gidiyor gençlik sence?
Şu anda hiçbir yere gitmiyor. Sizin gibi bir de benim var. Baba harçlık verdiği sokakta geziyor. Hiçbir yere gitmiyor. Gidecek yer mi var? Bir nahır üniversite yaptılar.
Gitmiyor mu, gidemiyor mu?
Gidemiyor, gidemiyor. Hiçbir yere gidemiyor. Üniversite çok, iş yok. Nerede iş? Üniversite olmayla herkes şey olmuyor. İş buralar var.
İstihdam sıkıntısı var diyorsunuz yani.
Bol bol cami yapıyor, dileniyor sokaklarda. Deprem bölgesine kömür yardımı, odun yardımı Nisan'ın birinde yan binama yardım kömürü getiriyor Duroğlu'nun merkezine. Onu söyleyeyim, söyleyen herkes duysun. Yardım kömürü Duroğlu'na geliyor 1 Nisan'da ama Hatay'a, Adıyaman'a yardım da yardım. Ben 60 yaşında kalp hastası kocamla odun ettim, odun yolladım. O kömür oraya niye geliyor? 35 yaşındakinin kapısına yardım kömürü gelip dökülüyor. Cehennemin dibine gidiyor oğlum, daha gerisi yok. Oruç ağzımla bak astımım tuttu, sinirleniyorum.
Teşekkür ederiz.